Mar Construction El Emeği Göz Nurunu sunar.
Merhaba sevgili El Emeği Göz Nuru izleyicileri. Bu hafta Güzelyurt'ta Özkul Sepetçioğlu'nun atölyesine konuk olduk ve dünden bugüne mesleğin inceliklerini konuştuk. Gelin bu serüvene hep birlikte ortak olalım. Özkul amca, öncelikle bizlere kendinden bahseder misin?
Evet, ben Baf bin dokuz yüz kırk altı Baf doğumluyum. Köyüm Aksu'dur. Aksilu, eski ismi Aksilu, yeni ismi Aksu'dur. Orada doğdum, orada büyüdüm. İlkokulu köyde okudum, bitirdim. Oradan sonra e, ustaya gittik. İşte usta,
Peki usta yanına gittiğinizde kaç yaşındaydınız?
usta yanına gittiğimde on iki yaşında. O ilkokul biter bitmez gittim on iki on üç yaşında işte.
Evet. Peki ilk ustanız kimdi?
İlk, ilk, ilk ustaya gidişim Magosa'da oldu. Orada altı ay kaldım usta yanına.
Peki usta yanında çıraklık günleriniz nasıl geçerdi?
İyiydi. Oradaki çıraklar da akrabamdı, yeğenlerimdi. Hep birlikteydik. Beraber yatır, beraber kalkardık.
Evet. Peki bir gününüz nasıl geçerdi?
İşe beraber.
O günlerden de bahseder misiniz bizlere?
E, çocuklukta geçerdi. Magosa çırak günlerimiz.
Çıraklık günleriniz, dükkana kaçta giderdiniz?
Dükkana ilk önce sabah denize giderdik yazın. Denize giderdik. sekize kadar, oradan sonra dükkana işbaşı yapardık.
Peki o zaman çırağın görevleri nelerdi? Çırak olduğumuz günlerde, dükkana girdiğinizde.
E, çırak olduğumuz gün dükkana gittiğimizde işte ilk önce temizlik yapardık. Süpürürdük, silerdik. Oradan sonra elimizden gelen işi, öğrendiğimiz işi yapardık artık. Düğmedir, iliktir, paçadır yapardık.
Evet. Peki ustanız kimdi?
Öyle. Ustam Mahmut Koreli. Karpaslıydı, şeyde Karpas'ta kalırdı. Kaleburnu bu.
Evet. Peki kaç kişiydiniz o zaman çıraklık döneminde?
Ee, üç kişi biz idik. İki akrabam, bir de ben vardım. Bir de ustanın kardeşi oğlu vardı. İki tane, bir tane de Avtepeli vardı. Dört, beş, beş çıraktık.
Evet. Peki belli bir ücret alır mıydınız usta yanında çalışırken?
Aynı. Vallahi ilk önceleri iki ay, üç ay kadar para almadık. Ondan sonra biraz iş yapmaya başlayınca beş şilin haftada alırdık o zaman Kıbrıs parası olarak beş şilin alırdık.
Evet. Peki bu çıraklık günleriniz ne kadar zaman sürdü?
E, çıraklık günlerim epey sürdü. Altı aydan sonra şeye geçtik. E, gel, Baf'a gittik. Orada ustaya başladım. Orada ustam Adil ustaydı. Orada epey zaman işledim. Sonra altmış üç harbi patlak verdi. Gittik köyde bir müddet oturduk. Ortalık yatışınca tekrar ustam da o zaman askeri kıyafetler dikerdi, mücahit kıyafetlerini. Çağırdı beni, tekrar döndüm yanına. Orada işledim bir müddet. Teki sanat öğrendim. Zaten o zaman mücahitlik devri de vardı. Beni bana teklif etti ki Baf'ta kasabada mücahitlik yapayım. Dedim ustaya geldim, sanat öğrenmeye geldim. Sanatımı tamamlamadan öğrenmeden mücahit olmam.
Evet.
Ancak köyümde olabilirim ki e, işimi bitirdikten sonra. Bu sefer de oldu söylediğim gibi yaptım. E, sanatı öğrendim. Orada e, biçkiyi de öğretmek için ustama yirmi beş lira dedim o zaman Kıbrıs parası.
Evet. O zaman meslek öğrenmek daha önemliydi.
Biçkiyi de tabii öğrettim, öğrendim biçkiyi de. Köyüme döndüm bu sefer. Köyde, köye gidince hem biraz dikiş yapardım. Mücahit de yazıldım. Ama kasabada yazılmadığım için dokuz, dokuz ay e, cezalı <laughs> mücahitlik yaptım. Yani ödeneksiz.
Evet.
O zaman da e, bir bekar adama verdikleri iki üç lira bir paraydı. Ama dokuz ay ödeneksiz yaptım ben.
Özkan amca, kendi dükkanınızı ne zaman açtınız? Hangi tarihte?
E, bin dokuz yüz altmış sekizde, altmış sekizde köye gittim. Dükkanımı açtım. Orada işlerdim. Hem köy işi yapardık, hem dikiş yapardık, hem mücahitlik yapardık. İşte hepsi bir arada giderdi.
Evet. Peki o yıllardaki işleriniz nasıldı?
O yıllardaki işler bu konfeksiyon işleri yoktu diye daha fazla dikiş vardı.
O dönem bir gününüz nasıl geçerdi?
İyi geçerdi. İşte iyi.
Yoğun çalışırdınız.
Yoğun çalıştığımız olurdu.
Özellikle bayramlarda, özel günlerde.
Bayramlarda, bu, bu tarafa geldiğimizde bayramlarda burada, burada, burada sabahlanırdım. Sabahlara kadar çalışırdım.
Peki Özkan amca, buradaki atölyeni ne zaman açtın?
E, bin dokuz yüz yetmiş beşte buraya geleli başladık buraya.
Evet, bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri burada atölyendesin.
yetmiş beşte burada çalışıyoruz işte.
Peki Özkan amca, dünden bugüne mesleğinde neler değişti?
E, değişen çok şeyler işte konfeksiyon işleri çoğaldı diye, konfeksiyon giysiler çoğaldı diye, hazır giysiler çoğaldı diye terzilikte de işler dolayısıyla düştü.
Peki daha çok hangi işleri yapan şu an günümüzde?
E şimdi yaptığımız işte paçak, paç yapma, düğme, e, fermuar değişme, açma, daraltma işte bir işler yapar.
Peki eskiden hangi işleri yapardınız? Neler dikerdiniz?
Eskiden takım dikerdik, pantolon dikerdik. Hala daha pantolon diktirenler var. Hazır işleri beğenmeyenler diktiriyorlar da eskisi gibi olmuyor yani.
Peki Özkan amca,
Takımdan vazgeçtim, takım dikerdim. Şimdi yorulduk, yıprandık artık, usandık, işi de usandık.
peki siz bu mesleği birine öğrettiniz mi?
Hiçbirini öğretmedim, öğrenmek, öğrenmeye de gelmedi zaten biri.
Kimse merak etmedi.
Ya, herkes para, para peşinde şimdi. <laughs> Parasız e, gelip de e, meslek öğrenecek de para almayacak, onu yapmazlar şimdi.
Peki şimdi günümüzde terzicilik mesleğini nasıl görürsünüz?
E, vallahi mesleğimiz olduğu için iyi görürüz. Geçimimiz, geçimimizi zannetmem, zannetmem.
Sizden sonra da bu meslek devam eder mi?
Çünkü yetişen, yeni yetişen nesil yok.
Hatta bazıları gelip de işlerini gördükleri için dua ederler. İyi ki varsın derler. Sen de olmazsan kim yapacak işimizi? Böyle.
Mesleğinizin devam etmesi için nelerin yapılmasını istersiniz?
Yeni nesil yetişen gençler ustaya gitsin, öğrensin bir şeyler ama
Öğrenmek isteyen olursa öğretir misiniz?
öğretmek, öğrenmek isteyen olursa öğretiriz muhakkak. Ama yok böyle bir şey.
Peki Özkul amca, buradaki makinenden de bahseder misin bizlere?
E vallahi makineyi Rum'dan buldum. Rum'dan kalma makinedir.
Kaç yıllık bir makinedir?
Ee, e, işte otuz sekiz senedir geldik buraya. otuz sekiz senedir ben kullanıyorum. Artık Rum ne kadar kullandı? Bir altmış senelik var. altmış altmış beş senelik var.
Bu makinenin özelliği nelerdir?
Özelliği her işi yapar. Zikzak yapar, düğme diker, ilik yapar, no, düz dikiş diker. Her şeyi yapar.
Peki elektrikle mi çalışır yoksa ayakça?
Elektrikli motor yandı. Yanınca da başka motor taktırmadım. Ayakta çalışırım. Zaten elektriklerimiz de malum gider gelir. Onun için ayakta elektrik olmadığında da çalışabilirim.
Evet. Peki sizin için zor olmaz mı ayakla çalışma?
Yok, hareket de olur, spor olur. Terzi olmak için sabır gerekir, merak gerekir. Ee, ne bileyim artık ne diyeyim. <laughs> Merak da olmak olması lazım. Merak, merak da olması lazım bu şeyin. Ben bu terzilik mesleğini de babam beni okutacaktı, okutmak isterdi de e, gitmedim. Fakirlik vardı, şey vardı. Sınıfı, aman sınıfı geçmezsem babam kızacak, e, dövecek derdim. Onun için okumaya gitmedim. Evde de annemin bir e, dikiş makinesi vardı. Onunla oyna, oyun gibi oynardım, dikiş dikerdim. Orada merak saldım terziliğe, ustaya gittik işte.
Evet. Peki okumayı düşünmez miydin Özkul amca? Okula gitmeyi ister miydin?
Okumayı düşünürdüm de işte dedim ya babam e, fakirlik vardı. Sınıfı geçmezsem e, kızacak derdim. Onun için okumayı istemedim.
Peki o yıllarda hangi meslekler daha yaygındı?
E, vallahi o yıllarda mes- terzilik iyi meslekti. Her meslek de vardı. E, marangozluk, şeylik. E, şimdi hep hazır eşyaya dönüştü.
Gelişen teknolojide meslekleri.
Giysiler de, marangozlar da, şeyler de hep hazırdır.
Evet.
Onun için hem terzilik hem marangozluk işleri bitti, durdu.
Mesleğinizin zorlukları nelerdir?
Mesleğimizin bildikten sonra bir zorluğu yok. Öğrendikten sonra bir zorluğu yok.
Özkul amca, güzel bir anınızı paylaşır mısınız bizlerle?
Meslekten anlatacağım anı şu. Baf'ta Adil Usta'nın yanındayken bir gün bin dokuz yüz altmış üç hadiseleri oldu. O gün de bir şey geldi. Yaşlı bir Rum limon satardı. <coughs> Ustam da on tane limonu bir şiline satardı yaşlı adam. Ustam da o zaman yeni para değişimi olduydu. Mils çıktıydı. Milsler de şiline benzerdi. Böyle beyaz küçücük. Ustam da bir mils vererek on tane limon aldı şeyden, Rum'dan. Biz de durduk onu seyrederek. Ütü bundan pantolonun üzerindeydi. Ben bıraktım pantolonu, onu seyrederek ütü kaldı pantolonun üstünde. Pantolon yandı gitti. Ee, <coughs> takım da, <coughs> pantolon da şey takımıydı. Koponlu kumaş, tek başka kumaş aynı kumaştan başka yoktu. Tek bir takımlıktı kopon olarak. E yanınca o pantolon mecbur olduk. Çıktık e, usta arkadaşımla beraber dolaştık bütün Rum tüccarlarını, Türk tüccarlarını hep aynı kumaştan yok. Ne yapalım? Cumartesiydi de o gün, son gün, hafta sonu köye kaçtıydık. Kaldı böyle o iş. Pazartesi günü ustaya dönüşümüzde e, <clears throat> şey oldu. altmış üç hadiseler çıktı. altmış üç hadiseler çıkınca köyden gelen bütün otobüsler dedi köylerine dönsün. Yolcular, otobüsler hep köylerine dönsün. Biz de köyümüze döndük. Aniden işbaşı yapmadan döndük köyümüze. Bir sene oturdum köyde. O pantolon da yandı gitti. Bir, <laughs> bir şey olmadı. Düğünümüz de yetmiş, yetmiş dörtte oldu.
dokuz Haziran bin dokuz yüz yetmiş dörtte düğünü yaptık. yirmi Temmuz'da harp çıktı. O zaman da şey Limasol'a yerleştim. Hanım Limasolludur. Oraya yerleştim. Rum tersinin yanına giderdim. Dükkan falan daha açmadım. Yeni gitmiştim oraya. Dükkanım yoktu, bir şeyim yoktu. Rum tersinin yanına gittim. Damatlığımı da orada dikmiştim. Kendim diktim. Evlendik işte.
Peki çocuğunuz var mı?
Çocuğumuz, üç tane çocuğumuz var. Bir kızımız, iki oğlumuz var.
Peki çocuklarınız sizin mesleğinizi öğrendiler mi?
E yok. Hiç heves etmediler, okudular. Biri Ankara Üniversitesi'nden mezun. Diğeri İstanbul'da Marmara Üniversitesi'nden mezun.
Yıldız'dan.
Hem iki üniversiteden, hem Yıldız Teknik'ten hem Marmara'dan mezundur. Şimdi hala oturuyor işte böyle boşta. Kızımız evlidir. Doğancı'da oturur. İki tane torunumuz var.
Allah bağışlasın.
Mersi, sağ olun.
Bir gününüz nasıl geçer?
Günümüzü işte burada vakit geçirerek.
Sabah kaçta açarsınız dükkanı?
Sabah muhakkak sekiz, sekiz buçuk gibi buradayım. Öğlen saat bir, bir buçukta yemeğe giderim. Öğlenleri biraz yatır uyurum, dinlenirim. Tekrar gelirim. Yazları böyle beş, beş buçuk gibi gelirim. Geç gelirim biraz. İşte oyalanmak için, vakit geçirmek için.
Peki satışlarınız nasıldır?
E, satış pek yok. İşte yaptığımız işler ufak tefek parça, daraltma, kısaltma.
Özel Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Limasol'da doğdum bin dokuz yüz kırk iki yılında Şubat yirmi dört.
Siz de terzisiniz. Terziliğe nasıl başladınız?
İlkokuldan sonra ter usta yanına gidip dört sene çalıştım yanında ve iyi dereceyle terzi oldum. Hatta rahmetli annem bir ara ustamın yanında beni azarladı ki iyi yapayım. Ustam da çıkıştı gene özel benden güzel gol takar dedi. Yani daha iyi iş yaparım ondan diye söyledi. Ondan sonra yetmiş dörtte işte evlendik. Haziran'da evlendik. Temmuz'da harp çıktı. Geldik bu yere, subay hanımlarına güzel bol bol dikiş dikerdim. Hatta subay hanımlar en, endüstri, nasıl terzi öğretmeniydiler. Ve gene bende gelip diktirirlerdi. Ve kaçacaklarında derdi, geldiğimde tekrar bu dükkana geleceğim dikiş diktireyim derdi.
Şimdi artık zamanla ben terzilikten vazgeçtim. Şapka yaparım. Arada bir. Yani her zaman ben yaparım.
Peki siz birine öğrettiniz mi terziliği?
Hayır, biri gelmedi. Aramadı, istemediler öyle biri terzi yanına gelsin. Beyimle birlikte yaptık. Hatta bir sefer beyime bir Türkiye'li bey damat olarak Kıbrıs'ta kız tavsiye üzerine geldi, bizi buldu ve damatlığını istediler, bey diksin. Fakat arada üç gün kaldı. O üç günde istediler ve kırmadık kendilerini. Gece gündüz uğraştık ve takımı diktik. Ve bu arada ben hamile sabahladım dükkanda. <laughs> Bu kadar.
Peki Özel Hanım, çıraklık günlerinizden de bahseder misiniz bizlere? Belli bir ücret alır mıydınız o zaman?
Yok, almazdık. Ücret almazdık. Fakat gece işini olduğunda diğer arkadaşlar köy civarından geldiği için gelemezlerdi gece işine. Ben gece işine gittiğim için ustamın iyi müşterilerini bana verirdi, diktirirdi. Arkadaşlar arasında söylenirlerdi. Her iyi işi özel yapar, özel diker diye. Fakat ustam gece işi yaptığım için beni tercih ederdi. Eskiden meslek önemli bir şeydi ve gideceğimiz yere ustaya, ter, her terzi için gittiğimiz yere ücret öderdik her ay için şey ederdik, ödenirdi. Ve tamamladığımızda ustadan çıkma diye parti verirdik. Güzel müzikler çalıp eğlenirdik. Denizin ortasında, mum yanar sofrasında. Benim bir yarım vardır Kıbrıs'ın ortasında. Kemanemin burgusu, ut çalarım doğrusu, benim bir yerim vardır terzilerin kumrusu.
Geldik bir El Emeği Göz Nuru programının sonuna. Yönetmenim Yohan Deşatu ve ekip arkadaşlarım adına haftaya farklı bir meslek ve konukla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Geçsin günler, haftalar, aylar, mevsimler, yıllar. Sen gözlerimde bir renk, kulaklarımda bir ses ve içimde bir nefes olarak kalacaksın.
Mar Construction El Emeği Göz Nurunu sundu.